Selamlar arkadaşlar. Luna Classic ve genel kripto piyasası üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Yine son dakika gelişmeleri, Terraform Labs ve S E C tarafındaki adımlar ve U S D yakımları ile birlikte sizlerle olacağız. Bitcoin kısmında da önemli beklentiler söz konusu durumda. Her videoda değindiğimiz gibi üç sıfır bir bandı artık Bitcoin Luna Classic için önemli seviyelerde, Ekim sonuna kadar önemli bir beklenti olduğunu söyledik. Terraform Labs tarafından tabii ki Ekim sonuna kadar bir iflas süreci ve önemli yakımlar ile birlikte destekler olacağını be-, beklerken U S D Classic kısmında ciddi oranda bir yakım gelmiş durumda. Bunlara değineceğiz. Bu süreç içerisinde tabii ki yine, e, Terra Station uygulamasına yönelik önemli iddialar var. Bunların ekstrasında da yine yakım ve yakım gelebilecek potansiyellere değinmiş olacağız. Fiyatlar an itibariyle sıfır virgül seksen beş dolar olarak kayda geçiyor. Yavaş yavaş kademeli olarak üç sıfır bir bandının üzerine aşma beklentimizin olduğunu Ekim sonuna kadar beklemiş, söylemiştik sizlere. Özellikle çıkan söylentilere göre de arkadaşlar bildiğiniz üzere Terraform Labs tarafından bir, e, seçili anlaşmanın ardından faaliyetleri sonlandırmak için mahkeme onayının aldığını ve yine bir, e, gereklilikleri, gerekliliklerin yapılmadığı takdirde de belirli miktarda bir tazminat ödeme beklentisi var. dört buçuk milyar dolar gibi büyük bir işlem. Kripto forması, e, firması için de büyük bir değişiklik Ekim sonu ile birlikte de gelebilir. Hem LUNC taraflı hem U S D Classic taraflı yine bir değişiklikler, yine bir pozitif adımlar görebiliriz. Bu süreç içerisindeki gelişmeleri sıkı bir şekilde takip etmemiz bizler için önemli. Ve bunun yanı sıra da sizlere belirtebileceğimiz Terra Station gündemi var. E, çıkan ortaya atılan iddialar, e, söylentilere göre tabii ki bir Türk, e, sayfanın iddiasına göre Alnos tarafından Terra Station uygulaması alın, satın alınmış olabilir iddiaları var. Bunlar da tabii akıllarındaki soru işaretleri. Özellikle Terraform Labs'in iflasının ardından da bu konuların daha net bir şekilde gündeme çıkacağını bizler bekliyoruz. U S D Classic kısmına baktığımızda fiyatların son zamanlarda son üç gündür özellikle bir pozitiflik ve yukarı yönlü hareketlilik olduğunu söyleyebiliriz. Bizlerin beklendiği sıfır virgül sıfır iki dolar var gündemde. Bu da tabii ki bizler için, e, beklentinin yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle U S D Classic yakımları ve bizlerin ekstra olarak da Repeg gündemi bildiğiniz üzere, e, U S D Classic ve Luna Classic için gündemde. Ekstra olarak U S D Classic için de gündemde olan bir staking iddiası var arkadaşlar. Staking de bizler için, e, ekstra yeni gelebilecek ve beklenilen iddialardan bir tanesi. Gün içerisinde gerçekleştirilen yakımlar ile birlikte toplamda arkadaşlar gün içerisinde yedi yüz yirmi altı milyonluk bir U S D Classic yakımı meydana geldi. E, dört yüz milyonlukta bir LUNC yakımı gerçekleşecek olması beklentisi söz konusu durumda.
Gerçekleşen yakımların Anchor protokolü ile geldiği beklentisi, söylentisi söz konusu durumda ve bunların yanı sıra tekrardan yakımların eklenmesi ve Ekim sonuna kadar böyle kademeli olarak yakımlar ile birlikte arzların azaltılması gündeminin olduğunu sizlere belirtelim. Hızlı bir şekilde Bitcoin tarafına geçecek olursak da Bitcoin tarafında tabii ki fiyat hareketliliği yükseltmesi son dört gündür beş gündür devam ederken bugün nötr bir şekilde ilerlediğini görebiliyoruz. Ve bizlerin beklentisi tabii ki bu konuda yüksek, özellikle yetmiş bin yüz bin dolarları iddiaları söz konusu durumda. F E D tarafından pozitif veri gündüğümüz, geçtiğimiz günlerde geldi ve F E D tarafından yirmi beş baz puanlık bir faiz azaltımı gündeme geldi ve A B D ve S E C tarafından da gelecek pozitif veriler ile birlikte yukarı yönlü hareketlilikler tabii ki gelebilir. Şöyle baktığımız zaman da zaten analizcilerin yorumları, grafikleri, iddiaları ile birlikte arkadaşlar gündeme gelen söylentiler var. Şöyle bir grafik bizlerle paylaşılmış. E, tabii ki buradaki geçtiğimiz senelerle benzer seviyede yükselişler ve hareketlilikler ile birlikte yükselişin ciddi oranda yüz bin seviyelerine kadar taşıyabilme iddiaları ve yüz bin rallisinin Bitcoin'de gelme iddiaları var. Tabii ki bu yüz bin dolar e, iddiaları soru işareti olarak bekleniyor. Ancak analizcilerin beklentisi de gelecek iki bin yirmi beş yılın ciddi anlamda pozitif geçeceği söylentileri de karşımıza çıktığını sizlere belirtelim ve sunalım. Bunların yanı sıra arkadaşlar Binomo platformundan tekrardan sizlere bahsetmek istiyorum. Bizler de aktif olarak Binomo platformunu kullanıyoruz. Ee, tabii ki belirli miktarlarda para yatırdık. Çekme işlemlerini de ciddi oranda gerçekleştirdik. Gördüğünüz hesabımızda şu an altmış bin dolarlık bir, altmış bin T L'lik bir para bulunuyor. Ve geçtiğimiz günlerde de yirmi otuz binlik bir çekim işlemi gerçekleştirdim. Aktif olarak kullanıyoruz. Grafikleri burada sizlere zaten bütün detaylarıyla anlattık. Bizim referans linkimiz ile kayıt olanlar bonus aldığını söylemiştik. Belirli bir sayıya ulaşmış durumdayız. Yakın zamanda arkadaşlar iki kat yatırma bonusu gelecek diye bir anlaşma, e, söylenti var arkadaşlar. Borsayla iletişim halindeyiz. Yine buna benzer yatırdığımız e, ücretin iki katını gelecek bir kod verilecek bizlere arkadaşlar. Bununla birlikte de ciddi oranda bir hareketlilik, e, kayıt beklentisi var. Bizim abonelerimize özel bir işlem olacak bu. Yatırdığımız örneğin bin T L'yi iki bin T L'ye dönüştürecek bir kod, iki x'lik bir kod olarak gelecek. Sizler de bu konuda takipte kalmayı unutmayın. Binomo kullanıcı değilseniz açıklamalar ve yorumlar kısmındaki bırakacağım bağlantı linkiyle kayıt olarak demo bakiyenizi alabilir. İşlem yapmak isterseniz de yatırım işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Güzel kazançlar bizler de aktif olarak şu anda elde ediyoruz. Yine bu tarz son dakika haberleri ve gelişmeler oldukça da yine sizlere sunacağız, aktaracağız. Kanalımıza abone olarak destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.